Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle yedinci sınıfların ikinci ünitesi olan Hac ve Kurban ünitesine kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son arkadaşlar hac ile ilgili bilmemiz gereken bazı mekanlarda kalmıştık. Birincisi Kabe'dir arkadaşlar. İkincisi Safa ile Merve tepeleridir. Üçüncüsü Mina bölgesidir. Dördüncüsü Müzdelife bölgesidir. Ve beşincisi Arafat bölgesidir arkadaşlar. Kabe ile dersimize başlayalım. Arkadaşlar Kabe, Mekke'deki Mescid-i Haram denilen caminin tam ortasında bulunan yaklaşık on üç metre yüksekliğinde on bir on iki metre eninde taştan yapılmış dört köşeli bir binadır. İslam kültüründe ve milletimiz arasında Kabe'ye Allah'ın evi anlamında Beytullah da denilmektedir arkadaşlar. Önemli bir not, unutmayınız. Kur'an-ı Kerim'de belirtildiğine göre Kabe yeryüzünde inşa edilen ilk mabettir. Yani ilk ibadet evidir arkadaşlar. Bu husus bir ayette şöyle açıklanır. Şüphesiz insanlar için kurulan ilk ibadet evi elbette Mekke'de alemlere rahmet ve hidayet kaynağı olarak kurulan Kabe'dir. Arkadaşlar Allah yine bir ayetinde Kabe'nin İbrahim peygamber ile oğlu İsmail tarafından yapıldığını şöyle belirtir. Hani İbrahim İsmail ile birlikte Kabe'nin temellerini yükseltiyor. Ey Rabbimiz bizden kabul buyur. Şüphesiz sen hakkıyla işitensin, hakkıyla bilensin diyorlardı. Yine arkadaşlar aynı zamanda Kabe'nin ilk kez Hazreti Adem tarafından yapıldığı ancak daha sonra Nuh tufanında bu kutsal mabedin yıkıldığı ve Hazreti İbrahim ile oğlu Hazreti İsmail tarafından yeniden yapıldığı belirtilmektedir. Kabe hac ibadetinin en temel unsurlarından birisidir. Çünkü Kabe'yi tavaf etmek haccın farzlarındandır arkadaşlar. Kabe aynı zamanda bizim kıblemizdir. Dünyanın farklı yerlerinde yaşayan tüm müminler namazlarını kılarken Kabe'ye doğru dönerler. Çünkü namaz kılarken Kabe'ye doğru dönmek namazın farzlarından biridir arkadaşlar. Kabe görselinde görmüş olduğunuz gibi insanlar namazlarını Kabe'ye doğru kılıyorlar. Safa ve Merve tepeleri. Safa ile Merve hac ve umre sırasında say yapılan iki tepenin adıdır. Safa, Mescid-i Haram'ın kuzeydoğusunda Ebu Kubeys Dağı'nın eteğinde Merve'den biraz daha yüksek olan tepedir. Merve ise Safa'nın tam karşısında ve Harem-i Şerif'in kuzeybatısında yer alır. Haccın vaciplerinden olan say görevi Safa ile Merve arasında yedi kez, yedi kez gidip gelinerek yapılır arkadaşlar. Safa ile Merve tepesinde Safa'dan Merve'ye dört gidiş, Merve'den Safa'ya üç geliş şeklinde yapılır arkadaşlar say vazifesi. Görüyorsunuz Mescid-i Haram'ın içerisinde Safa ile Merve tepeleri.
Müzdelife ve Mina bölgeleri. Müzdelife, Arafat ile Mina arasında yer alan bölgedir. Hacca gidenler Arefe gününü bayram gününe bağlayan geceyi Müzdelife'de geçirirler. Çünkü böyle yapmak Peygamber Efendimizin sünnetidir. Müzdelife'de vakfe yapmak ise vaciptir arkadaşlar. Lütfen bunun altını çiziniz. Mina, Müzdelife ile Mekke arasında bulunan hacıların ibadet amacıyla kurban kesip şeytan taşladıkları yerdir. Hacca giden müminler Kurban Bayramı'nın ilk günü Mina'da kurban keserler. Bayramın bir, iki, üç ve dördüncü günlerinde de yine Mina'da şeytan taşlarlar. Arkadaşlar ileride de belirteceğim ama önemli olduğu için burada da üstüne basmak istiyorum. Kurban Bayramı'nın bu ilk günü kurban kestikten sonra hacı adayları ihramdan çıkarlar. Yani onlar için ihram yasakları artık bitmiş olur. Evet, Müzdelife ve Mina bölgesini görüyorsunuz. Arafat bölgesi. Arafat, Mekke'nin doğusunda bulunan ve ova görünümünü taşıyan bölgenin adıdır arkadaşlar. Arafat'ın hac ibadeti açısından büyük önemi vardır. Çünkü arkadaşlar İslamiyet'e göre Arafat bölgesinde Hazreti Adem ve Havva dünyaya indirildikten sonra bu bölgede buluşmuşlardır. Hac ibadetini yapacak müminlerin Arafat'ta vakfe yapması farzdır. Arafat'ta vakfe yapılmadan hac ibadeti tamamlanmış sayılmaz. Arefe günü Arafat'ta öğle ve ikindi namazları birleştirilerek kılınır arkadaşlar. Evet, Arafat bölgesini görüyorsunuz. Peki arkadaşlar, hac nasıl yapılır? Arkadaşlar hac Zilhicce ayında yerine getirilmesi gereken bir ibadettir. Başka bir ayda olmaz. Her ibadet gibi haccın da belli kuralları vardır. Haccın nasıl yapılacağına ilişkin kurallar genel hatlarıyla Kur'an-ı Kerim'de açıklanmıştır. Peygamber Efendimiz de hadislerinde haccın yapılışına ilişkin ayrıntılı bilgiler vermiştir. Ayrıca haccın nasıl yapılacağını uygulamalı olarak Müslümanlara da öğretmiştir. Hatta bir hadisinde Peygamber Efendimiz hacla ilgili yapılması gerekenleri benden öğreniniz buyurmuştur. Şimdi kurallarına uygun bir haccın nasıl yapıldığını öğrenelim sizlerle. Arkadaşlar ilk başta bilmemiz gereken şey haccın farzlarıdır. Haccın farzları üçtür. Birincisi ihrama girmek, ikincisi Arafat'ta vakfe yapmak ve üçüncüsü Kabe'yi tavaf etmektir. Evet arkadaşlar, hac ibadetini yerine getirecek müminler gerekli hazırlıklarını yaparlar, tanıdıkları ve sevdikleriyle vedalaşıp helalleşirler. Sonra ise Suudi Arabistan'ın Mekke şehrine doğru yola çıkarlar. Mekke yakınlarında bulunan mikat yerlerine geldiklerinde mümkünse boy abdesti veya abdest alıp iki rekat namaz kılarlar, telbiye duası getirirler, hacca niyet ederler, böylece ihrama girmiş olurlar.
Hacı adayları ihrama girmeden önce saç ve sakallarını kısaltır, tırnaklarını keser ve vücudun gereken diğer bölgelerinin temizliğini yaparlar. Mikatta ihram yasakları da başlamış olur arkadaşlar. Erkekler burada normal giysilerini çıkarır ve ihram denilen dikişsiz kıyafetleri giyerler. Kadınlar ise normal kıyafetleriyle ihrama girerler. Hacı adayları mikat bölgelerinde iki rekat namaz kılıp hacca niyet eder ve telbiye getirirler arkadaşlar. Telbiye duasını bilmeyen arkadaşlarımız için kısaca tekrarlayalım. Lebbeyk, lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek diye arkadaşlar telbiye duası yapılır. Anlamı ise şudur. Buyur Allah'ım, her zaman emrindeyim Allah'ım. Buyur Allah'ım, senin asla hiçbir ortağın yoktur. Emrindeyim her zaman Allah'ım. Bütün hamdlar ve şükürler sanadır Allah'ım ve bütün nimetler sendendir. Tüm var olanların sahibi sensin. Senin asla hiçbir ortağın yoktur. Arkadaşlar telbiye duası testlerde karşımıza çıkmaktadır. Bilinmesi gereken bir nottur. Hacı adayları mikat bölgelerinden ayrılıp Mekke'de kalacakları yere yerleştikten sonra Kabe'ye gelirler. Burada iki rekat namaz kılıp Kabe'yi tavaf ederler. Buna kudüm tavafı denir. Kudüm tavafı yapmak sünnettir arkadaşlar. Daha sonra hacı adayları Safa ile Merve arasında say görevini yerine getirirler. Mekke'de bulundukları süre boyunca namazlarını Kabe'de kılmaya özen gösterirler. Hac ibadetini yapan müminler Kurban Bayramı'nın Arefe gününde Arafat'a gelir ve burada haccın farzlarından biri olan vakfeyi yaparlar. Vakfe sırasında tövbe istiğfarda bulunur, kendileri ve sevdikleri için dua ederler. Hacı adayları Arefe günü öğle ve ikindi namazını birleştirerek ve cemaatle Arafat'ta kılarlar. Cemi takdim denilen bu uygulama öğle namazı vaktinde yapılır arkadaşlar. Lütfen unutmayınız. Vakfe yapan hacı adayları güneş battıktan sonra Arafat'tan ayrılıp Müzdelife'ye hareket ederler. Müzdelife'de akşam ve yatsı namazlarını birleştirerek yatsı namazı vaktinde kılarlar. Cemi tehir denilen bu uygulamadan sonra Müzdelife vakfesini yapar ve şeytan taşlamak için taş toplarlar. Bayramın birinci günü sabah namazını Müzdelife'de kıldıktan sonra Mina'ya hareket eder ve burada şeytan taşlama görevini yerine getirirler. Yine Mina'da kurban keser ve tıraş olup ihramdan çıkarlar arkadaşlar. Daha sonra Kabe'ye gelir ve farz olan ziyaret tavafını yaparlar. Bayramın kalan günlerinde de Mina'da şeytan taşlarlar. Böylece hac ibadetini tamamlamış olurlar. Hac görevini yerine getiren müminler Mekke'den ayrılmadan önce de Kabe'yi son kez tavaf ederler. Buna ise veda tavafı denir arkadaşlar. Lütfen unutmayınız. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.